Sağ olun, var olun, hakkınızı helal edin. Sağ olun.
Kızılay Başkanı Kerem Kınık, çadır satma iddialarının gündeme gelmesinin ardından görevinden istifa etmişti. Kızılay'ın yeni başkanı belli oldu. Bakalım Fatma Meriç Yılmaz vatandaşın gözündeki ön yargıyı kırabilecek mi?
Ben değiştireceğini zannetmiyorum. Yani şahsi adıma benim yine değiştirmeyecektir büyük ihtimalle.
Vallahi eskiden olsa çok faydası vardı ama şimdi hep ticarete döndü.
Düzmece, onların kendi düzmecesi. Yani inanmıyorum yani.
Kızılay bütün intibasını kaybetti bu son deprem olaylarından sonra ama genelleme yapmamak lazım. İnşallah bizim için daha iyi olur.
Her gelen sonuç itibariyle aynı oluyor yani. Sistem değişmiyor. Ne değişse sistem değişmiyor.
Kızılay e, halk nezdinde e, itibarını sıfırladı. Artık insanlar e, kan vermekten bile çekiniyor Kızılay'a. Eskiden nasıldı? Koşardık hangi kime kan lazımsa. Şimdi Kızılay'ın önünden bile geçmiyoruz. Bu saatten sonra Kızılay'a hükümet değişmedikten sonra bir gram kan vermem.
Bence prestij kaybetti. Yani bir daha zor toparlanır.
Ben değişeceğine inanmıyorum. Ee, sonuçta aynı zihniyette bir insan geldiğini tahmin ediyorum sadece. E, iddiada bulunmuyorum. E, umarım daha iyi şeyler yapabilir. E, en azından e, çadır ve konserveleri satmazlar. E, ihtiyacı olan e, halka daha sağlam bir e, yardımda bulunabilirler diye düşünüyorum.
Bence Kızılay'ın imajı biraz sarsıldığı için değişmez.
Ben e, gidişata göre bakacağım. Normalde Kızılay'ı çok seviyorduk, çok güveniyorduk. Ama son yaşananlar herkesi üzdü ve hayal kırıklığına uğrattı maalesef ki. Şu an hepimiz düşünüyoruz kan verirken, mecbur kalmadıkça da vermiyoruz.
Bir bakalım o ne yapacak, ne diyecek. Çünkü yerine gelen adamların hiçbir zaman çok da doğru biri geldiğini görmedik bugüne kadar.
Kişisel olarak değil de genel bir zihniyet dönüşümüne ihtiyacı var Türkiye'nin. Onun haricinde hiçbir etkisi olmaz, hiçbir etken olmaz yani.
Kızılay'a bakış açısı değişecek. Zaten bu zamana kadar da Kızılay'a bakış açımız hep çok güzeldi, çok olumluydu. E, ama yanlış stratejilerle, yanlış getirilen bakanlık bakanlarla birlikte e, bir ön yargı oluşmadı değil. Altyapı sağlam aslında Kızılay'ın. Değiştiği için gene bir değişikliğe varılır mı? Burası büyük bir muamma ama ben kesinlikle e, Kızılay'ın doğru şekilde yönetileceğine inanıyorum bir şekilde.
Hiçbir şey değişmez çünkü gelecek gideceği her zaman aratır. Çok geç kalınmış bir değişiklikti. Bana göre şu anda yani rezil durumda, daha da rezil olacak.